Suriye, Filistin ve Hicaz'da Türk müsün sorusuna cevap Estağfurullah idi. Bu Arapların Türklere karşı duyduğu soğukluğu ve ayrışmayı net gösteren bir ifadeydi. Üstelik halifelik Türklerde olmasına rağmen. Oysa Osmanlı burada yüzyıllarca ücretsiz tarla ve sokak bekçiliği yapmıştı. Peki Çanakkale cephesinin de kurulduğu savaş olan Birinci Dünya Savaşı'nda Müslümanlar neden Osmanlı çatısı altında birleşmedi? Anlatayım. Birinci Dünya Savaşı'nda halifelik Osmanlı'da olmasından dolayı dönemin padişahı Mehmet Reşat tüm Müslüman alemini savaşa çağırır. Yani cihat ilan eder. Fakat bu cihat çağrısının Libya, Afganistan ve Hindistan'daki Müslümanların cılız tepkisi dışında hiçbir etkisi olmaz. Hatta ters teper. Arap dünyası Osmanlı'ya karşı Şerif Hüseyin önderliğinde İngilizlerle işbirliği yaparak ayaklanır. Peki bu dönemde Arap Yarımadası'nda neler oluyordur? Gelin buna Birinci Dünya Savaşı'nda Suriye ve Kudüs'te Cemal Paşa'nın emir subayı olan Falih Rıfkı Atay'ın Arapların Türklere bakış açısını anlatan hatıratı Zeytin Dağı kitabından bakalım. Öncelikle Falih Rıfkı Türk müsünüz sorusu burada sorulduğunda Müslümanlar estağfurullah diyor. Oysa Osmanlı burayı sömürmedi, vatanlaştırmadı ve burada yüzyıllarca ücretsiz tarla ve sokak bekçiliği yaptı diyordu. Ve ekliyordu, resmiyette Türk coğrafyası olan bu topraklarda Halep'ten güneye ne Türk ne de Türkçe geçiyordu. Floransa ne kadar bizden değilse Kudüs de o kadar bizden değildi. Sokaklarında turist gibi dolaşıyoruz. Falih Rıfkı günümüzde de çok duyduğumuz şu sözü bu kitabında dile getiriyordu. Türkleşmiş hiç Arap görmedim ama Araplaşmamış Türkiye hiç rast gelmedim. Sonrasında Kudüs'ün en güzel binası Almanların, ikincisi yine onların, en büyük binası Rusların, öteki yapılar Fransızların, İngilizlerin diyordu. Yani geç kalmıştık. Artık ne Suriye ne de Filistin bizimdi. Bu coğrafya artık bize Dobruca havasından daha yabancıydı. Ama işte bizim diyorduk. Falih Rıfkı Osmanlı yönetiminin Arap meselesi dediği şeyin aslında olmadığını söylüyordu kitapta. Zira bu coğrafyada Arap meselesi denilen şey Türk düşmanlığıydı. Ve Falih Rıfkı'ya göre Osmanlı Anadolu'dan esirgediği serveti, çabayı Arap coğrafyasına harcamıştı. Hiçbir tarafı yapılmamış vatanın bayrağı Kahire'ye dikilmek için havaya giden bu enerji boş Anadolu'yu zengin ve ümranlı bir vatan yapmak için hiçbir vakit kullanılmamıştı. Türk harpte kullanılmış, kıymetlendirilmiş, destanlaştırılmış, sulhte ise yalnız başına bırakılmıştı. Böyle bir coğrafyada padişahın ilan ettiği cihat da haliyle beyhudeydi. Hatta net zafer kazandığımız Çanakkale cephesindeki destansı zafer de hiçbir işe yaramadı. Düşman Boğaz'dan elini kolunu sallayarak geçip İstanbul'u işgal etti. Ta ki geldikleri gibi giderler denilene kadar.